Fizik Ajandam kanalıma hoş geldin. Bugün de size iki boyutta hareketle ilgili sorular çözeceğim. Lütfen soruyu oku, ben de cevaplayayım. Gördüğünüz gibi K ve L cisimleri farklı yüksekliklerden farklı hızlarla ne yapılmış? Atılmış. Aynı noktada yere çarpmışlar. Buraya kadar olan mesafeye de ne diyorum? X mesafesi diyorum. Peki ben X'i nasıl buluyorum? Hız çarpı zaman diye buluyorum. O halde X L için yazıyorum bu eşitliği. üç V çarpı T diye yazdım eşitliğimizi. Peki X'i, X L ve X K birbirine eşit olacağına göre K için nasıl yazacağım konumu? K'nın hızı V'ymiş. Süresi de o halde ne olsun diyorum? üç T olsun diyorum. üç V T, üç V T bakın birbirine eşit oldu. Şimdi T için diyorum ki bir saniye sürsün, bir olarak alalım. Hatırlarsanız bizim böyle bir cetvelimizi oluşturmuştuk. bir saniyede kaç metre yol alıyor o halde? beş metre yol alıyor. Peki L'ye, L, T sürede beş metre yol alırsa K üç T sürede kaç metre buradan yol alacağına bakalım. Yani üç saniyede bir, iki, üç saniyede bakın beş, on beş, yirmi beş toplayın burayı ne edecektir? kırk beş metrelik yol alacaktır. Buranın tamamı ne olacakmış o halde? kırk beş metre. Burası beş metre olduğuna göre H bir yüksekliği de ne olmalı? kırk metre olmalı. H bir bölü H iki oranını sorduğuna göre bana kırk bölü beşten ne bulacağım? sekiz bulacağım. O da C seçeneğinde yer alıyor. İkinci sorumuzu okuyun, ben de çözeyim. Bakın bu soruda aklımızda olacak şey şudur. E, cisimler yatay atışta, yatayda eşit zaman aralıklarında eşit yol alırlar. Düşeyde ise hatırlayın şu baremimizi. Düşeyde ise H, üç H, beş H şeklinde yükseklik kat ederler. Bunu göz önüne alarak şimdi bakıyoruz hangi noktaya hangi sürede çarpacağını cismimizin. Bakın T kadar sürede, T kadar sürede yatayda iki birim gitmiş, düşeyde ne yapmış? bir birim gitmiş ve K'ya gelmiş. Yani T sürede H kadar gitmiş. Diğer T'de ne yapacaktır? üç H kadar gidecektir. Yani yatayda yine iki birim gidecek. Düşeyde bir, iki, üç birim gelecek ve şu noktaya ne yapmış olacak? Ulaşmış olacak. Bir diğer sürede ne yapacaktır? beş H kadar yükseklik kat edecektir.
Bakıyorum yine yatayda eşit iki birim olacak. bir, iki ve buradan aşağıya bir, iki, üç, dört, beş H düştüğünde bakın nereye geldi artık? S noktasına geldi. O halde aradığım cevap üç T'ye beş H olmalı. üç T'ye beş H yani S noktası olmalı. O da nerede yer alıyor? C seçeneğinde yer alıyor. Üçüncü sorumuzu okuyun, ben de cevaplayayım. Evet, gördüğünüz gibi helikopter altmış metre bölü saniye hızla gidiyorsa o zaman yardım paketimizde neyle gidiyor demektir? altmış metre bölü saniye hızla gidiyor demektir. Bırakıldığında ne yapacaktır? Yatay atış yapacaktır. X kadar mesafede şu noktaya düşmüş olacaktır. Peki ne kadar yükseklikten bırakılmış? H eşittir beş yüz metre yükseklikten bırakılmış. Peki H eşittir neydi? bir bölü iki G T kareye eşitti. G'yi bana on vermiş. H'ımı da beş yüz metre vermiş. Yazıyorum bir bölü iki çarpı on çarpı t kare diyorum. Burası da ne edecektir? bin, bin bölü ondan t kare eşittir yüz ise t süresi ne olacaktır? on saniye olacaktır süresi. Düşme süresi. Peki x'im benim neye eşitti? X eşittir V çarpı T idi. V ne oldu burada? altmıştı. T'yi de on bulduğumuza göre düşeceği uzaklıkta ne olmalıdır? altı yüz metre mesafe olmalıdır. Yani aradığımız cevap C seçeneğinde yer alıyor. Ve son sorumuzu okuyun lütfen, ben de çözeyim. Şekli de dikkatli inceleyin lütfen. Evet, gördüğünüz gibi açıları eşit vermiş ve bir dik üçgen. O halde nedir bu? Bir ikiz kenar üçgendir. Yani benim bu yatayda alacağım x kadar yol düşeyde yüksekliğime ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Bu bilginin bana şöyle bir faydası var bakın. H eşittir neydi? bir bölü iki G T kareydi. Peki x eşittir neydi? Hız çarpı zamandı. Bakın h eşittir x olacağına göre bunu artık bir bölü iki G T kare eşittir hız çarpı zaman diye yazabilirim. Ve bu durumda bana G'yi on vermiş. on bölü ikiden burası ne olacaktır? beş T kare eşittir. Hızı da yirmi vermiş. yirmi T'ye olacaktır. Bakın T'lerin birer tanesi sadeleşti. beş T yirmiye eşitse T süresi ne olacaktır? dört saniye olacaktır. Peki ben T'yi dört saniye olarak bildiğime göre ve şuradaki, şuradaki serbest düşmeyi H yüksekliğini aradığıma göre ne yapabilirim bakın. Her saniye için beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye yazıp bunları toplayabilirim.
beş, on, on beş, yirmi, elde var iki, üç, iki daha beş, üç daha sekiz, seksen metre olarak ne yapıyorum? Sonucu D seçeneğinde bulmuş olurum. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.